Evet arkadaşlar, çeşitli videolardan merhabalar. Tabi şimdiye kadar arkadaşlar sizlere terk edilmiş oteller, terk edilmiş mekanlar, terk edilmiş kulübeler, terk edilmiş yerler derken, terk edilmiş gemiler derken şimdi arkadaşlar sizlere terk edilmiş Viking gemisi. Yanlış duymadınız. Viking gemisini tanıtmaya, anlatmaya çalışacağım. Evet, Vikingler İskandinavyalı korsan kavimlerdir arkadaşlar. Tabi Vikingler anlatılanlara göre, okuduğumuza göre, araştırmalarımıza göre korsan, İskandinav tüccar kavimlerdir değerli dostlar. Tabi Vikingler İskandinavyalı korsan ve tüccar kavimler olmakla birlikte tabi Vikingler bir millet adı değildir. Tabi değerli dostlar, kısacası Vikinglere ait o dönemlerde tüccarlıkta kullanmış oldukları gemi işte burada. Bir Viking savaş gemisinin bir yelkenine yetecek kadar yün üretebilmesi için arkadaşlar, bir yelkenine yetecek kadar yün üretebilmesi için arkadaşlar yaklaşık 60 koyuna ihtiyaçları vardı.
Bir Viking yelkenli gemisi veya uzun gemi tipik olarak 20 ila 30 metre idi. Evet değerli dostlar, bunu da dikkate aldığımızda bu Viking gemisinin gördüğünüz üzere 20 ila 30 metre kadar uzunluğunu olduğunu düşünmekteyiz. Tabi değerli dostlar, Viking gemisini incelediğimiz zaman farklı böyle gördüğünüz üzere desenler ve geminin üzerinde Vikingleri sembolize eden arkadaşlar buna benzeri figürler vardı. Tabi yaklaşık 10-12 kişi arkadaşlar geminin 12 kişi solundan, 12 kişi, yaklaşık 12 kişi sağından arkadaşlar kürekleri gördüğünüz üzere bu delikten suya indirip yaklaşık 20 tane kürek ve 20 kişinin asılmasıyla işte bu 20 ila 30 metre uzunluğundaki gemi denizden yürütülebiliyordu. Tabi arkadaşlar, burada iki adet gemi mevcut. Yine sanırım Vikinglere ait tahmin edilen bir gemi daha burada mevcut arkadaşlar. Hep birlikte bakıyoruz, incelemeye çalışacağız gördüğünüz üzere. Tabi geminin çürüdüğünü görebiliyorsunuz. Şöyle geminin içine arkadaşlar kameramızı soktuğumuzda sanırım kamera, geminin kamerası. Evet arkadaşlar, merdiveni görüyorsunuz. Merdivenle de yukarı sanırım çıkıyorlardı. İşte bu kameraya ait merdiveni görebiliyorsunuz. Burada bir boşluk görüyorsunuz. Tabi üzerinde farklı faaliyetlerde bulunabiliyorlardı. Tabi değerli dostlar, bu gemiye girebilecek bir yer bulamadım. Daha doğrusu tırmansam sağlamlığından korkuyorum. Sizler için bu gemiye girip arkadaşlar içerisini göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, Viking gemisinin üstünü görebiliyorsunuz. Şurada bir giriş noktası var. Sizlere göstereceğim. Ve şurada bir havalandırma deliği olduğunu düşündüğümüz bir yer daha mevcut. Ve yine şurada geminin başında gördüğünüz üzere yine geminin içerisine girebileceğimiz bir yer mevcut. Evet değerli dostlar, bütünüyle baktığımız zaman Viking gemisinin bu şekilde olduğunu görebiliyoruz. O da senin.
Ve burada havalandırma deliği olduğunu tahmin ettiğimiz bir delik mevcut. Ve buradan da değerli dostlar bir giriş yeri var. Sizlere göstermeye çalışacağım. Geminin başından girip sonundan çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım. Şöyle bir merdiveni mevcut. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere merdivenimizden indik. Ancak burasının sanırım arkadaşlar kaptan idare köşkü veya kaptan idare kamarası mı bilemiyorum ama burası bu şekilde. Gördüğünüz üzere geminin sanırım kaptan köşkü gibi bir şeydi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya sadece birkaç kişi sığma ihtimali mevcut. Tabi arkadaşlar yerle tavan arası yaklaşık 2 metre civarında, 1,5 yani 1 metre 25 santim civarında, abartmıyorum. Yeri görüyorsunuz ve tavanı şu şekilde size göstereyim. Yani isteseniz de istemeseniz de ayağa kalkamazsınız. Ancak 8-10 yaşındaki bir çocuk ayağa kalkabilir. Başı tavana da değme ihtimali yüksek gördüğünüz üzere. Buradan çıkıyoruz. Diğer tarafa geçeceğiz. Diğer girişe gireceğiz. Ve sanırım değerli dostlar burada da ufak bir idare kamera bölümü mevcut, görüyorsunuz. Henüz Vikinglerin toplu halde gemiyi yürütmüş olduğu bölüme gelemedik. Evet, tavanla yüksekliği arkadaşlar görebiliyorsunuz. Yaklaşık 1 metre, 1 metre 25 santim civarında bir şey. Tabi geminin tamamıyla arkadaşlar ahşap olduğunu sizlere söylemek mümkün. Bu çürümüş gemiyi arkadaşlar sizler için risk alarak girmeye çalıştım. Evet değerli dostlar, toplu halde Vikinglerin gemiyi yürüttüğü kamara bölmesine geldik. İşte görüyorsunuz değerli dostlar, sağlı sollu delikleri görüyorsunuz ve bu deliklere kürekler takılarak Vikinglerin şu görmüş olduğunuz arkadaşlar tahtadan yapılmış oturaklara oturarak görüyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar. Oradaki kaptanın da talimatıyla gemiyi dediğim gibi arkadaşlar yaklaşık kaptanın da talimatıyla yaklaşık bu gemiyi 20 kişinin küreği arkadaşlar kürekleri sallayarak Viking gemisini yürüttüğünü tahmin etmek zor olmaması gerek. Tabi değerli dostlar, tavanlarına baktığım zaman geminin neredeyse tamamen çürüdüğünü, yani çürümeye maruz kaldığını görebiliyorsunuz. Sağlı sollu delikleri görmek arkadaşlar mümkün. Görüyorsunuz Vikingler sağlı sollu oturup bu şekil gemiyi yürütüyorlardı. Tabi arkadaşlar burada iki tane bölme var. Hem solda görüyorsunuz, hem solda. Sanırım burayı da Vikingler saklama alanı, başka amaçlar için kullanıyorlardı. Tabi Viking gemisinin arkadaşlar toplu olarak kamerayı, pardon toplu olarak gemiyi yürüten kamera bölümü de arkadaşlar yaklaşık, bakın benim boyum 1.73, yaklaşık arkadaşlar baktığınız zaman 1.73 metre civarında. Yine yani daha uzun boylu insanlar demek ki o dönemler yine arkadaşlar eğilerek bu toplu gemi yürütme kamerasına girebiliyorlardı. Evet değerli dostlar, gördüğünüz üzere güzel ülkemizin turistik bir merkezinde yolda giderken karşılaşmış olduğumuz bir Viking gemisini sizlere anlatmaya, tanıtmaya çalışmış olduk. Tabi diğer terk edilmiş yerlere nazaran değerli dostlar, Viking gemisi tabi terk edilmiş gemi, batık gemi videolarını da izlemiş olduk daha önceleri ama ilk defa belki de terk edilmiş Viking gemisi videosunu izlemiş olacaksınız. Evet değerli dostlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım elimizden geldiği kadarıyla sizlere bir şeyler göstermeye çalışmışızdır. Bu videomuzun da arkadaşlar Bu videomuzda sizlere hoşça kal demeden önce kanalımızda birçok çeşit çeşit videolar mevcut olup sizler de kendinize bir şeyler katabilmek için kanalımıza abone olmayı asla unutmayın. Zira size ama bize ama hepimize hitap edebilecek bir videomuz mevcuttur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esenlikle kalın. Hoşça kalın efendim.